Horizon Gizli Noel Baba. Türkçe çevirisi pek hayra alamet olmayan bir yeni yılbaşı etkinliği. Ne olan bu gizli etkinlik? Biz bu çok güzel gözüken ağaç kıyafetini, bu gizli arabayı nasıl alacağız? Ben hediye gönderiyorum ama bu dolmuyor diyen herkes bu video sayesinde aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Evet, yeni bir videoya hepiniz.
Hoş geldiniz.
Video başında da söylediğim gibi bugün Noel etkinliği hakkında konuşacağız. İlk olarak çoğu kişi bu barı kendi hediye ettiği arabalarıyla doldurabileceğini sanıyor. Hayır arkadaşlar, bu etkinlik global bir etkinlik. Yani sadece size ait bir bar değil. Bu barın dolması için tüm Forza oyuncularının birbiriyle hediyeleşmesi gerekiyor. Sizin attığınız hediyeler sadece bu barın dolmasını hızlandıracak. 4 gün önce gelmiş olan bir etkinlik olmasına rağmen bar hayli dolmuş. Böyle giderse bir hafta olmadan bu arabayı alırız. Çok gizli bir araba kendisi. Benim de bu bara katkım olmasını istiyorum. Nasıl hediye göndereceğim diyenler için hemen açıklıyoruz. İlk olarak bu Noel ayında gelen yeni Forzathon mağazasından başlayalım. Burası Noel pazarı yeri gibi bir yer. Buraya gelip Forzathon mağazasına erişim sağlayabilirsiniz. Sadece arabaları hediye edebiliyorsunuz. Şu an elimde yeterli Forzathon puanı olmadığı için gösteremiyorum. Fakat araba hediye etme ekranını sizin için gösterebilirim. Buradaki istediğiniz arabaya basıp isterseniz arkadaşınıza, isterseniz rastgele birine gönderebilirsiniz. Her araba için bir hakkınız var. Haftada bir yenilenen bir hak. Bu yöntemi çok önermiyorum çünkü Forzathon puanları önemli. Bir dahaki mağazalarda kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim daha ucuz bir yöntemimize. Garajımızda bulunan arabaları hediye etmek. Bunun için şu an gördüğünüz unutulmuş araç evine gidebilirsiniz. Bunu yapmak için önce oradaki unutulmuş aracı bulmanız gerek. Ama bu kadar uğraşmanıza hiç gerek yok. Bunu olduğunuz yerde de gerçekleştirebilirsiniz. ESC basıp Horizon'ım sekmesine geldikten sonra en sağda bulunan hediye paketi ekranına gitmek. Burada filtre kısmından kopyalar kısmına basıp geri geldiğinizde garajınızda bulunan aynı araçları görebilirsiniz. Bu sizin için daha kolay bir araç seçme taktiği. Ben de hemen gelmişken bir tane araba gönderiyorum. Gerçekten başlangıç için mükemmel bir araba kardeşim. Kime gittiyse hayrı dokunsun. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Aklınızda bir soru kalmadığını düşünüyorum. Çünkü en basit anlatımı bu şekilde. Aklınızda takılan bir soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Üşenmeden açıklarım. Sıkıntı yok. Bu aralar video fikri bulmakta zorluk çekiyorum. İstediğiniz bir video varsa bunları yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Abone olup like butoncuğuna basmayı unutmayın efendim. Hoşçakalın.